İnsanı Ay'a götürmek belki de tarihteki en büyük toplu beyin gücü seferberliğiydi. NASA'nın Ay'a yolculuğu aslında yıllara yayılan sabırlı bir hazırlığın ürünüydü. Önce insansız testlerle işe başladılar. bin dokuz yüz altmış üçten bin dokuz yüz altmış yediye kadar Apollo dört, beş ve altı görevleri yapıldı. Bu görevlerde devasa Saturn V roketi, dünyaya dönüşte kapsülü koruyacak ısı kalkanları ve uzay aracının hayati tahrik sistemleri sınandı. Yani astronotlar binmeden önce her parça tek tek deneniyordu. Ama yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış yedide büyük bir felaket yaşandı. Apollo birin yer testleri sırasında kabinin içinde yangın çıktı. Kapak içeriden açılmıyordu ve alevler birkaç saniye içinde her yeri sarmıştı. Üç deneyimli astronot Gus Grissom, Ed White ve Roger Chaffee orada hayatını kaybetti. Bu olay NASA için şok edici bir dönüm noktası oldu. Güvenlik protokolleri baştan aşağı gözden geçirildi. Eğer bu acı ders alınmasaydı belki de Apollo on bir hiçbir zaman gerçekleşmeyecekti. Sadece bir yıl sonra Ekim bin dokuz yüz altmış sekizde Apollo yedi havalandı ve astronotları dünya yörüngesine başarıyla taşıdı. Ardından Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde Apollo sekiz geldi. Bu kez üç astronot ayın çevresinde döndü ve o görevde çekilen bir fotoğraf tüm dünyayı büyüledi. Ayın üzerinde doğan mavi beyaz dünya. Earthrise adı verilen o kare, insanlığın kendi gezegenine ilk kez dışarıdan bakıp biz gerçekten de küçücük bir noktayız diye düşünmesine yol açtı. Mart bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo dokuz, Ay modülünü dünya yörüngesinde test etti. Ardından Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on sahneye çıktı. Bu görev gerçek iniş hariç her şeyi yaptı. Ay'a gittiler. Yörüngede Ay modülünü test ettiler. Hatta yüzeyin birkaç kilometre üzerine kadar indiler. Ama asıl inişi yapmadan geri döndüler. Bütün bu görevler arka arkaya, neredeyse her iki üç ayda bir gerçekleştiriliyordu. Düşünsene, NASA adeta bir maraton koşuyordu. Çünkü Kennedy'nin verdiği o söz hala havada asılıydı ve takvim hızla ilerliyordu. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz sabahı Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nde dev bir canavar göğe yükselmeye hazırlanıyordu. Bu, insan eliyle yapılmış en güçlü makineydi. Saturn V roketi. üç milyon kilo ağırlığındaki bu dev, içinde milyonlarca litre yakıt barındırıyordu. Dakikalar sonra motorları ateşlendi ve yeri göğü titreten bir gürültüyle havalandı.
İnsanlık Ay'a doğru ilk gerçek adımını atıyordu. Roketin tepesinde üç kişi vardı. Komutan Neil Armstrong, Ay modülü pilotu Buzz Aldrin ve komuta modülü pilotu Michael Collins. Kısacası tarihin en büyük yolculuğunun üç yolcusu. Saturn V sadece on dakika içinde Apollo on biri dünya yörüngesine yerleştirdi. Bir buçuk tur döndükten sonra ise motorlar yeniden ateşlendi ve uzay aracı dünyanın güvenli kollarını geride bırakıp dört yüz bin kilometrelik ay yolculuğuna başladı. Bu yolculuk birkaç gün sürdü. Astronotlar bu sürede yemek yedi, uyudu, sistemleri kontrol etti ve boş vakitlerinde pencereden bakarak hem dünyanın hem de ayın fotoğraflarını çektiler. Hayal edin, birkaç gün boyunca pencerenin hemen dışında sadece uzayın karanlığı, uzaklarda da mavi bir inci gibi parlayan dünya ve gitgide büyüyen gri ay vardı. on dokuz Temmuz'da Apollo on bir ayın yörüngesine girdi. Uzay aracı üç bölümden oluşuyordu. Michael Collins'in içinde kaldığı komuta modülü Columbia, destek ve itkiyi sağlayan servis modülü ve Armstrong ile Aldrin'i Ay'a indirecek olan Ay modülü Eagle. Collins Ay yörüngesinde tek başına kalacak, Armstrong ve Aldrin ise insanlığın en tarihi inişine hazırlanacaktı. Michael Collins de Columbia'nın içinde yalnız başına yirmi bir saat geçirecekti. Ve bu geçirdiği süre o sırada insanlık tarihindeki en yalnız insan olarak anılmasına sebep olacaktı. Çünkü ayın arka tarafına geçtiğinde hem dünyayla hem de Armstrong ve Aldrin'le hiçbir şekilde iletişim kuramıyordu. O an için evrendeki tek bağlantısız insan oydu. Collins daha sonra anılarında bu yalnızlığı korkutucu değil, huzur verici bir deneyim olarak tarif etti. Ay'a iniş başlı başına sinirleri geren bir süreçti. yirmi Temmuz akşamı saat yirmi onda Eagle'ın içinde birdenbire alarmlar çalmaya başladı. Armstrong ve Aldrin ne olduğunu anlayamamıştı. Gösterge panelleri uyarı ışıklarıyla doluydu. Neyse ki Houston'daki görev kontrol merkezi araya girdi ve devam edin dedi. Sonradan anlaşıldı ki bilgisayar aşırı yüklenmişti. Ama kritik görevleri önceliklendirdiği için sistem kendi kendini korumaya almıştı. Fakat asıl kriz daha bitmemişti. Yüzeyden sadece yüz elli metre yukarıdayken Armstrong planlanan iniş alanına baktı ve donup kaldı. Çünkü orası devasa kayalarla doluydu. Eğer otomatik inişe izin verseydi Eagle büyük ihtimalle parçalanacaktı. İşte o anda kontrolü eline aldı. Modülü manevra yaptırarak dört mil öteye, daha güvenilir bir noktaya yönlendirdi.
Tabii bu arada Dünya ile Ay arasındaki iletişimde iki üç saniyelik bir gecikme vardı. Yani Armstrong o manevrayı yaparken Houston'dan gelecek bir talimata güvenemezdi. O an tamamen kendi kararlarına bağlıydı. Ama bu manevra yakıtı hızla tüketiyordu. Göstergeye baktıklarında yakıtın sadece yüzde beşinin kaldığını gördüler. Houston'daki kontrol merkezi görevin iptal ihtimalini düşünmeye başladı. Sadece son saniyeler kalmıştı. Bakın, dakikalar değil, saniyeler içinde karar verilmesi gerekiyordu. Ve yakıtın tam biteceği sırada Aldrin'in sesi duyuldu.
Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We
O anda hem Ay'da hem de dünyada nefesler tutuldu. İnsanlık ilk kez başka bir gök cisminin yüzeyine ayak basmaya hazırlanıyordu. Ay modülünün kapısını açmak bile başlı başına bir mücadeleydi. Çünkü içerideki basınç çok yüksekti. Armstrong kapıyı güçlükle açtı ve hantal uzay giysisiyle kapıdan çıkmaya çalışırken istemeden kritik bir parçayı kırdı. Kalkış için gerekli olan yükseliş motorunun anahtarı. Ama o anda bunun farkında bile değildi. Ve sonra o an sonunda geldi. Armstrong merdivenlerden yavaş adımlarla indi. Ayın tozlu yüzeyine bastı ve tarihe geçen sözlerini söyledi. Kısa süre sonra Aldrin de ona katıldı. İki astronot toplamda iki buçuk saat boyunca yüzeyde kaldı. Bu sürede yirmi üç kilo kadar kaya ve toprak örneği topladılar. Ayrıca ayın sırlarını çözmek için bilimsel aletler yerleştirdiler. Aydaki sarsıntıları ölçmek için bir sismometre, güneşten gelen parçacıkları yakalamak için bir dedektör ve dünya ile ay arasındaki mesafeyi santimetre hassasiyetiyle ölçmek için bir lazer reflektörü. Hatta bu reflektörler hala orada duruyor ve bugün bile bilim insanları lazer ışınları göndererek dünya-ay mesafesini ölçebiliyor. Tabii aydaki en sembolik anlardan biri de Amerikan bayrağının dikilmesiydi. Bayrağın düz durabilmesi için üst kısmına yatay bir çubuk eklenmişti. Ama çubuğun tam olarak açılmaması bayrağın kıvrımlı görünmesine neden oldu. Yani dalgalanıyor gibi görünse de aslında hiç rüzgar yoktu. Görevlerini tamamlayan Armstrong ve Aldrin modüle geri döndüklerinde ise kırık anahtar meselesi ortaya çıktı. Eğer motor çalışmazsa ayda mahsur kalacaklardı. İşte tam o anda Buzz Aldrin'in aklına parlak bir fikir geldi. Yanında taşıdığı basit bir tükenmez kalemi anahtarın yerine kullanmak. O kalemle devreyi tamamladılar ve motor sorunsuz şekilde çalıştı. Eagle ay yörüngesine yükseldi. Columbia ile buluştu ve dönüş yolculuğu başladı.
Dünyaya dönüş en az Ay'a inmek kadar riskliydi. Servis modülünün komuta modülünden ayrılması gerekiyordu. Ama itici sistemler doğru çalışmadı. Devasa modül parçalanmaya başladı ve etrafa metal enkazlar saçıldı. O an astronotların yaşadığı gerginliği hayal bile edemiyorum. Kocaman parçalar dünyaya dönüş yolundaki Columbia'nın çevresinde süzülüyordu. Ama mucizevi bir şekilde hiçbiri araca çarpmadı. Columbia, üç dev paraşüt açarak Pasifik Okyanusu'na yumuşak bir iniş yaptı. Astronotlar denizden alındı. Ancak olası ay mikroplarına karşı iki hafta boyunca karantinaya alındılar. Sonradan bunun gereksiz bir tedbir olduğu anlaşıldı ama o zaman için bilinmezlik büyüktü.